Ne oldu? Küstün mü? Anne sanat çalışması yapmana izin vermedi, değil mi? Koltukları tırmıklamana izin vermedi. Hı? Anneciğim. Bak bana bakayım Pıtış. Bana bir bakar mısın? Pıtış. Pıtış. Neden yaptın anneciğim? Neden sanat çalışması yaptın koltuğa? Senin tırmalama ağacın yok mu? Hı? Senin tırmalama ağacın yok mu? Neden yaptın? Yapma, tamam mı? Bak senin iki tane tırmalama ağacın var. Git onlarla oyna. Tamam mı? Koltuklara sanat çalışması yapmıyoruz. Tamam mı çocuğum? Tüllere de yapmıyoruz. Tamam mı? Lütfen kendi oyuncaklarınla oyna. Kendi tırmalama ağacına yap. Tamam mı bir tanem? Anlaştık mı? Tamam mı çocuğum? Yaramazlık yok. Tırmıklamak yok. Tamam. Bak ne güzel battaniyen var. Battaniyene git yat. Anlaştık mı? Söz mü? Tamam mı anneciğim? Yapmak yok. Tamam mı bir tane oğlum benim? Ben birazdan dışarı çıkacağım. Oğluma yaşmikler alacağım. Tamam mı canım benim? Yaramazlık yok. Anlaştık mı Pıtış?